Abi ben bu arada Haluk Levent olayında çok tiltim. Yani ben onun o ya çok bilmiyorum, çok aptalca olduğunu düşünüyorum o yüklenmenin. İnanılmaz aptalca olduğunu. O konuda çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü yani dev bir boş benim gözümde o. Yani Haluk Levent'e yapılan, Ahbap'a yapılan yüklenme dev bir boş benim gözümde. Yani tam bir öbür tarafa yapamıyorsun, o yüzden Haluk Levent'e gömüyorsun olayı. Yani tam bir yani özür dilerim ama benim gözümde boş o olay abi. Ben ikisini diyorum. Abi ikisini de gömülmez yani, yapabilecek bir şey yok. Ne yapacak? Ne yapacak yani? Hani şey çok komik yani. Twitter'dan yazsaydı ne bok değişecekti? Ne bok değişecek yani? Bir şey değişeceğini mi düşünüyorsunuz yani? O fiyata ürünleri alması kokusu çıkınca açıklamadı. Kokusu çıkınca açıklamadı ki. Adam zaten 28 Şubat'tı diye çıkacak, açıklayacağız, bütün raporları vereceğiz diye bir ay önceden ayın başında söyledi oğlum yani. Biz bilecektik. Bilmen neyi değiştirecekti? Bunu söylediği için Ahbap'ın büyük ihtimalle önünü keseceklerdi. Hiç yardım yapılmayacaktı. Bildin, ne oldu? O bilgiyle ne yapacağız abi? Götümüze mi sokacağız bu bilgiyi? Yani Türkiye'de yaşamıyormuşuz gibi yorum yapıyoruz. Ben o benim çok garibime gidiyor. Yani o taş koyulmayacağını, o Twitter'da o yazıyı yazsa o taşın koyulmayacağımızı düşünüyoruz. Yardımın önüne geçilmezdi de. Ustam, kaç senedir yaşıyorsun? <laughs> Yani <laughs> sadece yani hani ya bilmiyorum. Ya o yüzden bana çok garip geliyor bu tepki. Hani başladığım paranın artık abi peşkeş çekilmedi ki başladığım parayla. Başladığım paraya oraya bir şekilde gitti. Sen amacımız bizim şey değil miydi? Elinde sonunda oradaki yaşayan depremzede insanlara yardım etmek değil miydi arkadaşlar bu? Oradaki paranın amacı. Oradaki o çadır oraya gitmedi mi? O anda ne yazık ki çok üzücü bir şekilde Kızılay'dan almak zorundaydı. Başka bir yerden alamıyormuş çünkü adam. Alsa alamaz mıydı sence? Yani isteyerek mi Kızılay'a gitti sence? Hani onu anlamıyorum. Yani isteyerek mi? Hani başka bir seçenek olsaydı sence almaz mıydı? Ben onu anlamıyorum. Hani buradan niye Ahbap'a yüklenmiyor onu anlamıyorum. Yani asıl Kızılay niye satıyor'a yüklenmemiz lazım. Ya ben anlamıyorum abi. Ya ben şeyi anlamıyorum yani. Evet aynen, bence de tartışılması gereken konu Kızılay konusu. Ya ben hala yani cidden Ahbap'a sallanmasını kesinlikle anlamıyorum. Yani o kadar anlamıyorum ki. Yani benim için çok anlaşılmaz bir boş. Yani özür dilerim ama ben anlamıyorum o konuyu. Yani şu yüzden anlamıyorum. Ya Türkiye'de yaşamıyormuş gibi yorum yapılıyor. Ya evet yani aslında konuşmak istediği, sallamak istediği kişi başka. Ama işte o adama sallıyor ve o adama sallaması daha kötü yani. Herkes düzgün çalışıyor. Abi düzgün çalışıyor işte. Ahbap'ı tarafı herkes düzgün çalışıyor.
Yani günah keçisi insanlar abi yok yani. Evet, ülkede adam zaten düzgünce işini yapmaya çalışan diyorum çünkü Türkiye'de düzgün işini yapmak çok zor bir şey. Hani ender insanlardan birisi, küstürüyorlar herifi yani, anlamıyorum ki ne bekliyoruz. Abi yapamazdı arkadaşlar, bak diyorsunuz Ahbap'ın tarafı çalışıyor ama anladığım nokta kızı teşhir edemezsin. Oğlum Türkiye'de yaşamıyor musunuz ya? Ne zaman bu dediğiniz oldu da bir boka yaradı, işe yaradı, pozitif bir etki gördü. Ne zaman oldu bu? Hani bunu o gün yaptı diyelim. Hadi Kızılay'ı orada bize satıyorlar diye Twitter'dan yazdı. Bütün bunu o deprem bölgesinde aç çadırsız yatan herif iyi ifşa etti mi diyecek ustam. Zamanım o muydu yani? Anlıyorum dediğini kesinlikle anlıyorum ama yani Casual King abi nereden alsın? Çadır mı var? Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Yani hiçbir faydası yok yani. Orada zaten bizim Ahbap'a, yani benim de mesela Ahbap'a bağış yapma en büyük sebebi en azından o insanlara hızlı bir şekilde yardım edilebilecek olduğunu düşünmemdi. Ve oldu yani. Ya İnik zaten asıl konu o. Bence de öyle işte. Aynen, zaten asıl konuşulması gereken şey, kesinlikle ben de katılıyorum. Asıl konuşulması gereken niye Kızılay satıyor? Ahmet dün yayında tuvalet mevzusunda onlar da zoraki almış alacak başka yer yok dedi. İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Yani zaten yani yapabilecek bir şey yok. O insanlara yardım etmek için yani Haluk Levent'in de isteyerek Kızılay'dan aldığını düşünmüyorum. Elini mecburen aldığını, yani yapacak bir şey yok demek ki yani. Orada en hızlı bir şekilde almak, yani oradaki insanların demek ki yani bir çadır ihtiyacı vardı. O çadır ihtiyacı olarak demek ki en hızlı yöntem o yani. Yapacak bir şey yok. El mahkum noktası orada. Yani alınması asıl problem, o da ahbap'ın laf, ahbaba yapılan bir konuşma değil. Orada ahbabı konuşmamamız lazım zaten. Yani ben o yüzden yok çok doluyum. Ahbap konusunda çok doluyum. Ahbaba saldırılması konusunda çok doluyum. Tabii yemek de almışlar. O da ayrı bir konu da. Yani o konuşmada ben nasıl hala ahbaba yükleniyor onu anlamıyorum. Sıfır. Yani neden sonuç ilişkisini kurabilen bir insanın ahbaba laf çakması mümkün olmamalı gibi düşünüyorum. Ama o zaman açıklamamız zaman Kızılay Başkanı çıkıp şimdi biz almasa biz verecektik diyebiliyor. E desin. Oğlum ya bak Türkiye işte diyorum ya, Türkiye'de yaşıyorsun. Yani bu yeni bir şeymiş gibi keşfetmeniz, yani bu yeni bir şey değil. <laughs> Yani Anladın mı? Hani ben onu anlatmışım yani anlamıyorum. Direkt anlamıyorum. Yani üçüncü gün ya onu Twitter'dan yazması hiçbir şey değiştirmezdi. Karşı görüşlü birisiyle vs attığım içeriği izlemek çok isterdim. Ben de isterdim de yani şu anda kendimi o kadar çok otosansürlüyorum ki otosansürlüyorum. Belki bir seneye. Belki seneye ustam. Hani ben de çok yapmak isterim. Çünkü ben seviyorum. Hani mesela Amerika politikasını ben size anlatırken konuşmak isterim karşı görüşlü birisiyle. Ben severim bu arada. Ama bu sadece otosansür şey seçim konusunda da konuşmuyorum. Türkiye'de biz tartışma olayını da bilmiyoruz. Karşı taraf bir anda uçak kaldırmaya başlıyor çünkü. Yani şey yok, ikili karşılıklı konuşma yok. Ben çok severim mesela tartışma olayını. Debate lordluk değil. O çok bayık bir şey. Whataboutizm'den nefret ederim de karşılıklı argümanlarla konuşma acayip güzel bir şey bence. Ama Türkiye'de tartışma eşittir senin ananı olduğu için yo ben hep siyaset konusunda çok konuşmak isteyen birisiyim. Türkiye'de konuşulacak bir şey değil. Bu arada bu hani seçimle değişecek de bir şey de değil. Seneye de o yüzden konuşmayacağım. Çünkü insanlar konuşmayı bilmiyor abi. Hani yani direkt ülke o kadar yok şeyle alakası yok dediğim gibi. Hani Silivri Soğuk Su esprisiyle falan alakası yok. Çok zor seviyeli bir konuşma yapmak yani. Yani tamamen şey, benimle aynı fikirde değilsen karşımsın. Kafa bu yani. Hani orta noktada buluşalım veya hani agree to disagree olayı vardır ya, çok güzel bir şeydir. Hani dediğini anladım. Dinliyorum ama katılmıyorum. Yok abi. Yok yani onu bile ortayı bile bulamıyoruz ki. Ya mesela bak bunu en çok şeyde yaşıyorsun. En çok gördüğüm şey mesela Tuna. Tuna'ya mesela birçok konu hakkında ben mesela Tuna ile çok farklı düşünüyorum. Birçok konu üzerine. Fakat aynı düşündüğüm noktalar da var mesela Tuna'yla. Ve mesela ahbap konusunda birebir aynı düşünüyoruz bu ahbap konusu üzerinde. Abi yani adam mesela Tuna bir şey yazdıysa karşı gelmeye odaklı. Adamın ne düşündüğünü panda olan Tuna bu arada. Yani adamın kafa mantalite sadece şu. Şu kişi benim karşım ne dese hani adam mesela diyecek ki Ahmet şey mesela Ahmet dedim hani mesela ABC mesela Lauren Hart şey Tuna hater mesela diyelim. Chat'te olduğu için gözüme çarptı. Lauren Hart çok iyi bir insandır diyecek Tuna. Lauren Hart gidip hayır değilim amına koyayım diyecek. Tam o kafada yani bazı insanlar. Yani o seviyede insanlar var abi. Hani kendisine bile şey laf çakar.
Yani o yüzden şey yok yani. Hani bir fikirde doğru olan bir fikir, yani fikir fikir üzerine konuşulmuyor. Direkt insanı direkt o şunu alıyor, bunu alıyor. İki kalıp var. Ya busun, bu değilse senin ananı. <laughs> Hadi bakalım. Yani diyorum ya, yok yani. Orta yol yok. Ya o yüzden hani o tür konuşma debate şeyi çok zor Türkiye'de. Yani çok yapmak isterim. Çok da zevkli bir içerik. Hani inanılmaz da keyif alıyorum. Ya ben o yüzden mesela Hasan abinin yayınlarını gece izliyorum. Çünkü acayip zevkli. Hani politika çok zevkli bir şey bence. Ama işte ama bu yeni yeni böyle oldu. Yeni yeni olmadı da çok ekstremleştik. Twitch bazı dediğin sürece işte önemli değil bence. Bazı kafi. Yani benim olayım zaten Tuna haklı, Tuna haksız değil. Ben zaten Tuna'ya birçok konuda katılmıyorum ama katıldığım da var. Olay işte kişi üzerinde yorum yapmak değil, konu üzerine yorum yapmakla alakalı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Biz kişi üzerine yorum yapıyoruz. Hani bir insanın mesela bir şeyden kıl olduysa adamın dediği doğru olsa bile adam diyor ki abi hava ne kadar sıcak? Hayır soğuk amına koyayım. Ya değil işte 28 derece. <laughs> Yani o olay hani sırf birisine kıl olduğu için adama her şeyi ters gidesi geliyor. Ya onu anlatmaya çalışıyorum. O çok yoruyor abi Türkiye'de. Ve bu arada evet chatte de ben de bazen o noktaya geliyorum. Hani biz yorulduk abi ülkece. Hani ben olabildiğince orta noktayı bulmaya çalışan birisiyim. Karşımdakine ama yani insanda şey kalmadı, sabır kalmadı. Ama bu chatte de çok öyle insan var. Hani internette çok öyle insan var yani 10 kişiden 9'u öyle zaten. Ama arada dinlemek lazım karşıyı. Hani bir iki tarafı da şey yapmak lazım, dinlemek lazım. Adamın dediği belki boş değildir. Tabii ki de hani onun bir dozajı var. Boş olmanın da bir dozajı var da. Yok adam tabii mantıklı konuşmuyorsa kesinlikle dinlenmemeli. Ama işte diyorum ya. Hani o seviye çok aşağı çekildi. Yine de arada dinleyin. Ha mesela evet birisi HAARP diyorsa çak bloğu geç. Kodumlu ilkokullusu. Direkt koy git abi yani. Birisi HAARP diyorsa mesela koy git. Ne uğraşacaksın yani. Bir sen çözdün. Pentagon şu anda altına sıçıyor. Akrabam diyor ne yapacak? Konuşmayacaksın abi. Ya, bazen konuşmaya gerek yok. Yani şu yüzden konuşmaya gerek yok. Bazen bazı insanlarla ikili konuşma veya onu anlatmana gerek yok. He de geç. He de geç abi yani. Tamam deyip geçeceksin. Onu anlatmaya gerek yok. Yani bazı bir yani HAARP diyorsa belli bir seviyede kaybolma süreci var. Hani belli bir komplo teorisi düzeyi var. O düzeyi geçtiyse ben mesela konuşmaya gerek yok. Yani yok. Ben buna ne anlatacağım diyorum yani. Kendimi yormaya gerek yok. Bir kırmızı çizgi tabii ki de var yani. Konuşsun. Karşıdan cevap gelmeyince susuyor zaten.
Aynen, cahile laf anlatmaya gerek yok. Hiç manası yok abi. İstediğin şeyi anlat. Çünkü kendin yoruluyorsun. Başka hiçbir şey yorulmuyor. Bizim geçenlerde akraba gel servis konuşuyor falan dediğinde her dediğime katılır ama şunu dedikten sonra başka adam yok. Delireceğim. Ya o iş böyle değil falan demeye gerek yok ya. Değil mi? Boş. Tamam diyeceksin geçeceksin yani. Ya bazen öyle, bazen öyle cidden. O yüzden hani herkes çok gergin. Ama tekrardan söyleyeyim yani ahbap konusunda ben çok doluyum. Doluyum dedim hani çok yanlış bir boş olduğunu düşünüyorum onun. Çadır olayı, aynen çadır olayını konuşuyorduk. Herkes kendi fikrini dediğini düşünüyor aksi. Abi kendi fikri değil ya. Ben mesela HAARP olayı çok ekstrem bir nokta ustam. Yani HAARP olayı dediğin şey zaten bir fikir değil. O mental bir bozukluk benim gözümde. Yani o direkt yani o ne biliyor musun abi? Konya'daki bir ovada yaşayan adam abi benim hayatım bu kadar değersiz olmasının hiçbir önemi manası yok. Bence çok büyük olaylar oluyor, ben bu olayı çözdüm deyip kendini kandırması insanın. Başka bir şey açıklayamam başka türlü bunu. Yani bu tamamen bence böyle yani. Adam diyor ki ustam benim hayatımın bu kadar değersiz manasız olması hiçbir manası yok. Değerli olmalı deyip büyük oyunu çözüyor. Hani çünkü yoksa Konya yani. Kapıyı açıyorsun ova. Gerçekten uzaklamış gerektiği için farklı alternatiflere geçmeye ha, gibi. Konya geçmişti ve inan bir saatte bitmişti. <laughs> Ben bu arada yıllar önce, 10 sene önce bu arada Konya'ya gittiğimde beklediğimden çok daha gelişmişti. Ama büyük ihtimalle 10 senedir değişmedi hiç. Hatta 15 sene de olmuş olabilir. Casual'cığım öyle kelimeler etme. Heh bak birisi çok güzel bir şey söylüyor. HAARP deyip bunu destekleyici bir takım argümanlar ve belgeler sunmak başka. Depremi HAARP yaptı yerim sen bilmezsin demek başka. Heh aynen. HAARP'ı ama işte belgelerle de koruyamıyorsun işte. Çünkü aptalca. Evet. Yani mesela bir fikir saçma olsa bile, yani saçma dediğim hani ben inanmıyorsam bile, bana saçma geliyorsa bile birisi bana bunu kanıtlayabiliyorsa, kanıtlayabiliyorsa değil de yani anlatacağı şeyin altını doldurabiliyorsa birisi, ben fikrine katılmasam bile dinlerim bu arada. Ama işte mesela HAARP'ta belge bir bok olmadığı için o yüzden konuşuyorum. Ama evet ben dedim işte, o tartışma dediğin şey o. Evet tam o işte argüman, kanıt değil de argüman işte. Hani argüman yapılabildiği sürece bence çok güzel oluyor tartışma olayı. Ben fay hattına kopup götürüyorum bu arada. Attım sırtıma. Tabii. Ben şeyden evrim yok. Evrim diye bir şey yok. Yalan. Bir dakika, soda alıp geliyorum. Bir Beypazarı zamanı geldi. 75 mililitrelik Beypazarı ile gelecektim. Dedim ki sonra size flexlemeyeyim.
Sonra dedim flex demeyeyim size. Kocaman cidden. İnsanlık tartışmanızda vizyon geçmesi yaşıyorsun anasını böyle tartışma olabiliyormuş diyorsun. Evet abi, kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Yani güzel tartışma şeyi çok güzel. Ya diğer taraftan işte onun biraz da empatiyle alakası var. Yani empati, o tartışmanın zaten olayı tamamen empatiyle alakalı. Empati olduğu sürece zaten karşı tarafın düşünce mantığını dinleyip aa böyleymiş herif böyle görüyor diyorsun işte. Ama Türkiye'de empati diye bir şey yok. Tüh yani. Karşı dinleme bile yok, ne empatisi. <laughs> Doğru. Barış Manço'nun aslında pagan olduğuna, Vatikan'ı halen paganların yönettiğine inanan ve hatta paganların aslında Hristiyanlığı kontrol ettiğine inanan bir Twitter topluluğu buldum. Abi Facebook grupları daha iyi. Tavsiye ederim. Yani bazı Facebook grupları var dedelerin kullandığı. Ufkunuz açılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, Konya'da şu anda Avengers kuruldu, geliyorlar. Avengers demişim pardon, Shield. Müthiş müthiş. Helicarrier'lar bilmem neler, wow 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 wow, direkt böyle oh, fuck. İnanılmaz diyorsun yani. Ne yapacaklar Konya'da her şeyi. Ama şey de çok zor. Turan Aldız çok büyük senedir abone olmuş canımsın. En iyi abonem sana. Hala tabii canım, hala Avengers şey pardon, hala Shield Helicarrier 2023'te bitecek. Öyle diyorlar. Türkiye'de neden beyaz 160 klavye üretimi satılmıyor? AliExpress'ten alabilirsin ustam. Çok ilgi yok herhalde. Dünyanın merkezi gerçekten Çorum. Evet. O biraz nasıl yani, tam bir <laughs> ben de kabul edemiyorum. Yani bunu ben de kabul edemiyorum ama yani <laughs> ya Türkiye'de olması bile tam böyle bir tüh. Konya'da olabilirdi ama öyle düşünmek lazım. Hemen abone olun.